Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram hesabımızdaki takipçi sayılarını arttırabiliriz, hızlı bir şekilde nasıl takipçi kazanabiliriz, sizlere bugün bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda on bin üç yüz on yedi tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız mevcut. Gelin sizlerle beraber bu hesaptaki takipçi sayılarını arttıralım. Bu videoda sizlerle beraber Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Site içerisinde ücretsiz bir şekilde bu işlemi yapabilmemiz için ücretsiz yöntemler mevcut. Bu sayede arkadaşlar bedava bir şekilde yine işlemlerinizi halledebileceksiniz. Bizler Anabine sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla kendi hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle direkt olarak sipariş vermek istiyorum. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler mevcut tabii ki de. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben buradan Instagram bölümüne direkt geliyorum arkadaşlar. Instagram'la alakalı artık tüm servisler karşıma çıkmış durumda. Takipçiler, beğeniler, izlenmeler, bu gibi birçok aslında burada servis mevcut. Ben direkt buradan takipçi kısmına geliyorum. Instagram'da takipçi, Türk takipçi, garantili takipçi, yabancı takipçi şeklinde farklı seçenekler var. Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Örneğin seçtim mesela bir tanesini. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçeceğiz. Yine aynı şekilde farklı tarzlarda servisler var. otuz günlük garantili, doksan günlük garantili, bir yıllık garantili şeklinde. Bunlardan da dilediğinizi kullanabilirsiniz. Tıkladım ben bir tanesine. Instagram hesabıma geliyorum. Kullanıcı adımı kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adedini buraya gireceğim. Örneğin hesaba yüz tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım yüzü. Direkt olarak sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimi Anabine sitesinden vermiş durumdayım. Artık yüz tane takipçi benim buradaki Instagram hesabıma kısa süre içerisinde gelmeye başlayacaktır arkadaşlar. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Tabi tüm sosyal medya platformlarında hizmetler mevcut. Üstelik bunların hepsini hem ücretsiz hem ücretli yapabiliyorsunuz. Bunun için bakiye ekle kısmına tıklayabilirsiniz. Buradan size istediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz bakiyeyle işlem yapabilirsiniz. Veya sayfayı aşağıya kaydırdığınızda burada bakın görev yaparak bakiye kazanma kısımları mevcut. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de satış ortaklığı bölümünde olmakta. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz arkadaşlar. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da aynı şekilde site içerisinde mevcut. Artık bizim Instagram hesabımızda kısa süre içerisinde bu takipçiler gelecektir ve hesabımız gelişecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.